Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bu basketbol sahaları bizim için, biz gençler ve sporcular için çok güzel bir yer oldu. Vakit geçirebileceğimiz, eğlenebileceğimiz, spor yapabileceğimiz yerler azdı ve bu sayı arttı. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden teşekkür ederiz.
Ordu'da bir sürü basketbol sever var. Basketbol da bizim için bir tutku. Oynamaya çok alan bulamıyorduk Ordu'da.
Sağ, basketbol sahaları ve voleybol sahaları, sosyal tesisler için başkanlığımıza, Ordu Belediye'mize çok teşekkür ederiz. Bizim gibi gençler için enerjimizi atmak ve stresimizi atmak için çok etkili oldu. O yüzden çok mutluyuz. Burada gelip arkadaşlarımızla basketbol oynayarak günümüzü geçirebiliyoruz.
Mahallemize ve ilimize yakışan bir Tayfun Gürsoy Parkı, ışıl ışıl. Daha önce karanlık, insanlar gezerken biraz sıkıntı yaşıyorlardı ama şu anda ışıl ışıl ve günün şu saatinde bile insanlar rahatlıkla sporunu yapabiliyor, yürüyüş yapabiliyor. Işıl ışıl bir e, Tayfun Gürsoy Parkımız oldu. A'dan Z'ye emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Altınordu ilçemizin en büyük parkı Tayfun Gürsoy Parkı'nı daha modern ve daha estetik bir görünüme kavuşturduk. Burada yeşil alandan yürüyüş yollarına, kent mobilyalarından çocuk oyun alanlarına ve aydınlatmaya kadar ömrünü tamamlamış her alanı sil baştan yenileyerek günümüz koşullarına uygun hale getirdik. Gençlerimiz için basketbol ve voleybol gibi sporların yapılabileceği çok amaçlı dört adet saha hazırladık. Aynı zamanda geleneksel oyunların haricinde satranç alanları da yaptık. Yapılan bu çalışmalarla birlikte Tayfun Gürsoy Parkı çocuklar, gençler ve yetişkinler için daha cazip, daha fonksiyonel ve daha sevimli bir mekan haline gelmiş oldu. Böylece Ordu'da hayata geçirdiğimiz yatırımlarımızla sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da dikkat çeken örnek bir il olmaya devam ediyoruz. Tayfun Gürsoy Parkı şimdi daha güzel oldu.